Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Retro Nani çizeceğiz. İlk başta kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve başlıyoruz. İlk başta şöyle bir yuvarlak. Sonra içine de bir yuvarlak. Sonra şöyle çiziyoruz. Oldu. Şimdi şöyle şurayı büküyoruz. Şimdi de şöyle şuraları dimdik çiziyoruz. Şimdi birleştiriyoruz. Şimdi düğmesini yapıyoruz ve şuradaki kısmı yapıyoruz.
Sakarya'dan kırk kişi
Arkadaşlar şöyle çiziyoruz. Öyle çizdikten sonra da şuraları şöyle çiziyoruz. Sonra buradan birleştiriyoruz. Bundan sonra da ayaklarını yapıyoruz. Böyle çizdikten sonra da üstündeki şeyi yapıyoruz. Bundan sonra da ellerini. Şimdi şöyle çiziyoruz. Şunları küçük çizecektik. Sonra şöyle birleştiriyoruz. Sonra şuradan parmaklarını yapıyoruz.
Böyle çizdikten sonra da şuraya şöyle kolyesindeki olduğu şey yapıyoruz. Şimdi de Pepi çizeceğiz. Evet arkadaşlar, Retro Nani bitti. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.